Evet, hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Başarılar. Ben bütün üreticileri selamlıyorum. Her birinizi tek tek gezemeyeceğim. Hakkınızı helal edin. Burada şunu söyleyeyim. Bizim özellikle üreticiyle tüketiciyi buluşturma çabamızın ilk günü. Bugün bir nebze duyuruldu ama artık bütün İstanbul sizi duydu. Hem burada hem de Avrupa yakasında arkadaşlarım Beşiktaş'a çalışıyorlar. Tüketiciyi üreticiyle buluşturacağız. Bak burada İstanbul'un muhtelif köylerinden gelen, topraksız tarım yapan ve İstanbul dışından da kooperatifler olarak buraya gelip bu pazarda satış yapan dostlarımız var. Bizim amacımız toprağımızın bereketini İstanbul halkıyla taptaze buluşturabilmek. Toprağımızın bereketini arttırdığımız sürece bu ülkenin birliği de, beraberliği de, kuvveti de büyür, ekonomisi de büyür. Ve bu ülkenin özellikle tarımla birlikte işsizlik sorunu da çok büyük oranda azalır. Ucuz gıda erişimi sağlanır. Toprak insanı beslediği sürece o toplumda huzur olur, kardeşlik olur, bereket olur. Dolayısıyla bunu büyütmemiz lazım. Bu geleneği arttırmamız lazım. Türkiye'mizin kuzeyinden güneyine, doğusundan batısına ekilmeyen toprağının kalmaması lazım. Sulanmayan toprağının kalmaması lazım. Ne güzel bir emanetimiz var. Ne güzel bize bir vasiyet var. Çok kıymetli bir vasiyet. O da köylü milletin efendisidir vasiyeti. Mustafa Kemal Atatürk'ün vasiyeti. Hiçbir toplumda böyle güzel vasiyetler yok. Bunları iyi taşımak adına benim güzel çalışma arkadaşlarım çok değerli adımlar attılar ve burada böyle bir ortamı var ettiler. 3 milyon 600 bin fide dağıttık İstanbul'un köylülerine. Bakın köylüleri diyoruz, onu da sildiler, mahalle diye anılıyor ama bizim için hala oraları köy. Köy benim için nimet. Yani mahallenin aşağısı değil köy. Bence mahallenin bir tık üstü. Yani ben köyü daha çok, köyü sevmeyen var mı aranızda? Köyün doğallığını, köyün güzelliğini ama orada üretim olacak. Oradaki insanlar para kazanacak. Oradaki insanlar oraları diri tutacak, diri. O bakımdan bunu yapıyoruz. Onun için fide dağıttık. Seneye daha fazlasını dağıtacağız. Daha fazlasını dağıtacağız.
Eğitimine katkı sunduk, yine sunacağız. Farklı tarımsal üretim mekanizmalarını şehir ekonomisine katkı sunmak adına devreye sokacağız. Bunların hepsi çok çok kıymetli. Bütün yönetici arkadaşlarım bunu yaparken bir başka örneği daha yukarıya taşıyacak. Diğer şehirlere de örnek olacağız. Diğer şehirlerimizde kooperatifleşme üzerinden üretim yapan köylüyü de buraya getireceğiz. Yani onlar da gelip satışlarını yapabilecekler. Bunu yapmamız lazım. Zor günler bekliyor bütün dünyayı. Önümüzdeki belki en az 1,5 yıl, en az 1,5 yıl benim kanaatim inşallah daha kısa sürsün. Ama özellikle pandemiden dolayı birçok sektörün iş yapamamasından dolayı hep birlikte bir seferberliğin içinde olacağız. İşte bu seferberlikte iç ekonomi sisteminde üretimi yukarıya çıkartmak zorunluluktur. Dolayısıyla maliyetleri düşürmek, insanlarımızın ucuz gıdaya erişimini sağlamak da bir zorunluluktur. İşte bu ekonomik gerçekler üzerinden hareket edip bir an önce en iyi refaha, düzlüğe çıkabilmek adına da hep birlikte mücadele edeceğiz. Kent ekonomisi açısından bütün insanlarımızın kendi cebi tasarrufu açısından bugün gerçekten mutluyum. En fazla da üreten köylüler açısından mutluyum. İyi ki varlar. Allah bereketinizi bol etsin. Özellikle hanımefendilere, üreten hanımefendilere söylüyorum. Bütün köylülere söylüyorum. Allah bereketinizi, kazancınızı bol etsin. Özellikle annemle geldim bugün çünkü dün söz vermiştim Pendik'teki, Göçbeyli'deki. Evet, anneciğim de ben çocukken köyde üreten bir kadındı ve o ürettiği zaman ne kadar mutlu olduğunu yaşamış bir kişiyim ben. Lise bitene kadar onun yanındaydım. Beraber köyde yaşadık, büyüdük. Şehirde hiç evimiz olmamıştı. Ama annem üretirken, para kazanırken ne kadar mutlu olduğunu, onun pırıl pırıl tertemiz ürünleriyle büyümüş bir kişi olarak da bugün sağlığımı ona borçluyum. Onun için Allah bütün üreten annelere, bütün üreten kadınlara kendimi sorumlu hissediyorum. Onun için dün Göçbeyli'deydik, bugün de anneciğimle geldim. Tabii oğlum da eşlik etti bana, o da görsün, o da hissetsin. Kadıköy Belediye Başkanımız Benimle beraber Şerdil Bey buranın tertibi, düzeni, bütün insanların burada sağlıklı alışveriş yapabilmesine katkı sunacak. El ele kol kola inşallah bir de Avrupa yakasında yapacağız. Ben eminim ki haftaya burada çok daha kalabalık insan gelecek ve bu güzel, tertemiz, lezzetli ürünlerle buluşacak. Hepinize hayırlı işler, hepinize güzel alışverişler, sağlığınıza dikkat edin. Hayırlı uğurlu olsun bu pazarımız.